Mesela kardeşlerim, öbür dünyada ölen ananız babanız, her neyse oğlunuz, kızınız, onun ayıplarını, günahlarını konuşup, mesela ya çok yalancı biriydi, öldü kurtulduk, çok terbiyesiz bir adamdı falan mesela. Peygamberimiz diyor ki, ölmüş birinin arkasından onun kötülüklerini konuşup onu öbür dünyada utandırmayın diyor. Mesela biz bir yerde bir yalan söyledik. Oluyor mu? Oluyor. Veya bir günahımız oldu ya. Bir ayıbımız. Biri de biliyor onu. Komşumuz, oğlumuz, kocamız, hanımımız bizim bir ayıbımızı, bir günahımızı biliyor. Şimdi kalabalık bir toplantıda otururken tutsa pat diye hanımınız, ya benim bu herifin böyle konuştuğuna bakma. Ben bunun şu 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 şeyini biliyorum. Bu çok ahlaksız bir adam aslında dese, o toplumda utanmaz mıyız? Peygamberimiz diyor ki aynısı diyor. Ölülerinizi öbür dünyada utandırmayın diyor. Öyleyse ta mezarlık nere? Benim anam Tokat'ta yatıyor. Zile'de mezarlıkta. Ben annem hakkında kötü bir şey konuşsam demek ki bu konuştuklarım onlara bildiriliyor. Ölüler bu dünyadaki sizin onlar hakkında kötü söylediğiniz şeyleri onlara bildiriliyor. Bak senin böyle böyle olduğun söyleniyor. Hani mesela hakim diyor ya, sana böyle böyle iddia var. Sen bu cinayeti filanla şuradan araba kiralamışsınız, şuradan gitmişsin, şu sokakta kameraya yakalanmışsınız diyor. E bakıyorsun doğru olunca kaçamıyorsun. Onun gibi ölüler de utandırmamak lazım. Peygamberimiz bunun için bize ne diyor? Ölülerinizi iyilikleriyle anlatın. Ölülerin iyiliklerini anlatın. Ki affedilmelerine vesile olsun. Çünkü ölüler artık günah da işleyemezler, sevap da işleyemezler. Ölülerin amel defteri kapanır. Üç şey hariç. İşte ne o? Bir, sadakayı cariye bırakmışsa. İki, kardeşlerim, bir hayırlı evlat, çoluğu çocuğu var da arkasından hayır dua ediyorsa. Üç, faydalı bir ilim bırakmışsa, o kimselerin amel defteri kapanmıyor.
Onun sevabı yazılmaya öldükten sonra da devam ediyor. Allah bize öldükten sonra da amel defteri kapanmayacak iyi şeyler yaparak ölmeyi Allah bize nasip etsin. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, ölümü Azrail diye bildiğimiz ölüm meleği gerçekleştiriyor. Azrail bir kılıçla mı geliyor? Bazen böyle hani filmlerde <laughs> elinde tırpan bilmem ne falan gösteriyorlar ya. Ölüm hali nasıl oluyor? Yani biz ne diyoruz? Tavuk nasıl öldü? Yere yatırdık, ayaklarına bastık, kafasını kestik, tavuk öldü. Ölüm aslında nasıl oluyor? Ölüm. Bir de hayvanları da Azrail mi öldürüyor? Hayvanları, insanları Azrail öldürüyor. Anladık. Trafik kazası olur, iş kazası olur, kalp krizi olur, kanser olur, Allah korusun. Değişik değişik sebeplerle ölüyoruz. Sebepleri var ama ruhun bedenden çıkma işini yapan Azrail. Değerli kardeşlerim, bu vücudun her yerinde var olan ruh, Azrail aleyhisselam tarafından alınır bedenden, ruhunuz ağzınızdan çıkar. Ağızdan son nefes. Son nefes. Çıkar, alır götürür. Ama ölüm insana acı verir. İbrahim peygamberimiz ölümün acısını öyle anlatıyor ki, mesela bir yerde sanki kılıçtan geçirilmiş insan gibi. Kimisi mesela dikenin çok sert böyle dikenin ters böyle dikenlerini boğazından çeker gibi. İnsan ölürken o acıyı yaşar diyor. Acı yaşamayan ölü kimdir? Hiç ölümden acı yaşamıyor. Bak Peygamberimiz aleyhisselam var ya, Resulullah aleyhisselam aynı şekilde Hazreti Ayşe'ye diyor ki sanki boğazımdan bir dikenli tel çekilir gibi diyor. Hazreti Muhammed bu. Aleyhissalatu vesselam. Adam diyor ki falan okuyacak da şöyle olacak. Öyle bir şey yok. Ölümün acısı var. Ama ölümden acı duymayan bir grup var. Kim onlar? Şehitler.
Bize de tam ters geliyor değil mi? Şehit ya kurşun yiyor, ya kılıç yiyor, ya ok yiyor, ya bomba patlıyor, değil mi? Parçalanıyor. Veya işte füze geliyor, kaç bin derece ateşte insan eriyor. Peki Allah Resulü ne diyor? Şehit dünyadan canını verip Allah'a kavuşurken ölüm anında sizin ayağınızı karıncanın ısırdığında duyduğunuz acı kadar acı duymaz diyor. Şehadet böyle yüce bir makam. Allah'ım bizi kendi katında kabul olunmuş bir şehadetle Rabbim canımızı alsın. Şehit olmayı Allah bize nasip etsin. Şehitlik çok yüce bir makam. Ve şehitliği çok sevmek lazım. İnsanlar dini için, vatanımız için, milletimiz için, peygamberimizin bize getirdiği Hazreti Kur'an'ı muhafaza için Allah yoluna can vermek ne yüce bir makam. Değerli kardeşlerim, ölenlerle ilgili yıkama var, kefenleme var ve cenaze namazı var. Üç şey var. Bir de ölünün borçları filan varsa helallik alıyor camide. Ey cemaat, bu cenazeye, bu merhuma haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettik diyoruz. Ama bunun borcu olabilir. Ama bunun alacağı vereceği olabilir. Bu nasıl olacak? Değerli kardeşlerim, birinden alacağınız varsa, o ölmüşse onun çocuklarına söyleyin. Benim babanızda alacağım vardı. Mesela 500 lira şöyle bir şey olmuştu filan tarihte. Ben para vermiştim veya mal vermiştim. Bunu söyleyin. Kul hakkı kalmasın. Ha, canı gönülden onu düşünerek o hakkınızı helal edebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.